Selamlar millet, ben Hasmion. Bugün sizlerle beraber görmüş olduğunuz üzere Valorant'ta Astra karakteriyle yeni sezonu inceleyeceğiz. Astra karakterini görmüş olduğunuz üzere aldım. Bu arada yakında Battle Pass alabilirim. Battle Pass'te çok güzel şeyler var görmüş olduğunuz üzere. Eğer alırsam zaten videosunu çekerim. Şu an Fortnite'da da papelim var, biriktirmiş olduğum Battle Pass'e. Görmüş olduğunuz üzere skinler çok güzel ama en önemlisi burada bir bıçak var. Operatör de çok güzel. Burada bir bıçak da var. Çok güzel. Efsane güzel. Bugün yanımda Yunus var. Hoş geldin Yunus.
Hoş bulduk.
Hemen gençler şuradan derecesizimizi başlatalım. Bugün Astra karakteriyle oynayacağım. Dediğim gibi oyunumuz başlasın. Hemen kaydımıza da bir bakalım. Güzel, nice Yunus. Kaydımız devam ediyor.
Spike'ımdan döndürüyorum Spike'ımı.
Sen hangi karakteri alacaksın Yunus? Yunus'a da Killjoy'u açtık gençler. Hangi karakteri alacaksın Nunu?
Göstereyim alacağım bekle.
Bakalım, sürpriz, tamam.
Takım mıyız ikimiz? Takım mıyız?
Biz takım olacağız. Başka adamlara karşı herkesi yeneceğiz. Susturalım milleti.
Göklerini var mı arkamdan sen?
Hemen Astra.
Seçtim.
Çok güzel geliyor gençler, görmüş olduğunuz üzere. Fena bir şey kendisi, görüyorsunuz. Of, aman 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 aman. Çok kaliteli karakter arkadaşlar.
Benim aldın.
Astra ile bakalım nasıl oynayacağız. Kendisi smoke, yani sis ağırlıklı bir karakter. Ultisi de bildiğiniz üzere haritayı komple ortadan ikiye bölüyor.
Sen hangi karakteri aldın he?
Kameramda gözüküyor muyum? Gözüküyorum. Ben bunu aldım Yunus. Yunus da her zaman olduğu gibi Killjoy'u aldı. Yunus, sen Killjoy'u seviyorsun değil mi?
Arkadaşın oyunda mı? Arkadaşın oyunda mı?
Benim arkadaşım oyunda değil. Bugün görev yapacağım. Dediğim gibi eğer Battle Pass'i açarsam yayın, Battle Pass'i alırsam yayın ya da video çekerim. Ama yoğun istek gelirse alırım. Yoğun istek derken alırım yani.
Peki ya ben onu...
Ben şu aralar Fortnite çok birazcık bıraktım.
Ne hangi elbisen? Hep şey diyor. Bana ver.
Gel.
Bomba atayım mı sana bomba kurmayı?
Bomba kurmaya at bakalım. At. Helal. Dediğim gibi almayı düşünüyorum ama alırsam videosunu %100 çekerim.
Abi silah alamıyorum niye?
Çekmezsem almam. Yunus bu ilk el unuttun mu? Allah, tablet varmış lan.
Hayır, bu el bir tek alacak.
Gördüğünüz gibi gençler eldivenleri çok güzel. Hele sol eli. Sol eli çok güzel. O ses neydi lan? Neyse böyle kalalım. Ne haber Yunus?
Abi bak.
<laughs>
<laughs>
Gençler hemen şöyle göstereyim bakın. Bir tane smoke atalım.
Oo.
E'ye basarsanız şöyle güzel bir şekilde smoke atıyor.
O ne lan?
Gözükmedim ben. O çıkarırsa ölür. Helal Yunus, onu iyi koydun.
Güzel kör etti. Helal.
Çıkmamadan görmüyor ki.
Aa. Yemedi.
Ölme abi, ölme.
Yunus sen ölüyorsun Yunus. Ben değil, sen ölüyorsun. Çok pingim var.
Bir düşman kaldı.
Helal, tamam, eli taşıyorlar. Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Abi bana can lazım, can.
Bizim takımda can basacak kimse yok. Yunus sen burada pus. Bombanın yanında pus. Helal. Bela. Oo. Helal. Şöyle sob chat'i de kapatalım gençler.
Abi şimdi alıverelim Ayşe.
Ki şey olmasın. Ha, Spike aldım ben.
Bomba ister. Ben de can lazım.
Operatör çok güzel oynuyorum. Operatör için para biriktiriyorum. Şu an Şerif ilk el Eko kalalım.
Ben aldım.
İlk el Eko kalalım. Tamam. Şerif çok... Şerif deseni de güzel Battle Pass'teki ama bıçak ayrı bir güzel gençler. Yani çok yaşa Yunusko. <laughs>
Seni mi fark edeyim?
Aynen sen beni takip et. Bak buraya bir tane bunu atıyorum gençler. Bunu da buraya atıyorum. Onu oradan sersemletiyorum. Bunu buradan pitliyoruz hemen.
Adam adam.
Oh! O neydi öyle Yunus? Ne yaptım ben? Şerif Pro'su asmıyor. Şerif deseni de var gençler.
Oraya bombamı kurdum.
Battle Pass'te her şey var. Level de kasmış oluyorum böyle gire gire. Spike hücumda daha kolay level kasılıyor tabi ama
Seni takip edeyim.
ben genel olarak Yunus kurtar beni. Ölüyorsun Yunus.
Ölmüyorum. Bombayı kur, bombayı.
Lan bombayı niye kurmuyor Yunus? Sen kursana, bende bir şey oldu. Ne oluyor lan? Bomba kurulmuyor.
Abi dörde basılı tut. Basılı tut. Kaç şimdi. Kaç pıs oldu pıs ya da.
Kaçmayacağım, kaçmayacağım. Savaşacağım oğlum. Spike. Oo.
Abi zaten ölürsün.
Oğlum vandal var burada.
Hiç sorun.
Niye almıyorsunuz vandal lan? Ölme kankam, bana bırakma hele. Helal oğlum.
Benim öldüğüm, ben öldüğüm, benim öldürdüğüm silah al.
Şu an 2 kill'imiz var, güzel. Bela atmış reisimiz hala orada.
Benim aldığım silah sen al.
Ses vermiyor.
Hadi son tek kazan, hadi kazanırsın artık.
Agam be AFK. Hes GG helal.
Aferin, aferin, aferin abi.
Bu eldivenleri çok beğendim. Bu eldivenler kendi skinine özgün derken operatörü aldık, izliyorsunuz.
Abi gel sana, orada dur, orada dur, sana bombayı atacağım, spike atacağım, dur.
Astral. At kankam benim, at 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 at. Spike helal. Gel bakalım. Dur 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 dur.
Silahımı da aldım hemen.
Ben niye atamıyorum derken attık. Nice.
Abi orada dur, orada dur, bir şey yapacağım. Aa, yapamıyorum.
Oraya değil yere atılıyor. Yere at, yere.
İzliyorsunuz. Eyvah, keşke o gene taktiği yapsaydım. Ama buradan çıkmıyorlar ya artık. Kör olduysa oradadır. Yunus bekle. Böyle açıkta durma Yunus. Tara orayı. Orada orası temizse hiç sıkıntı yok. GG. Yakından bu daha avantajlı mı olabilir?
Abi A'da mı B'de mi adamlar? A'da mı B'de mi adamlar?
Ay korktum Yunus. A'dalar galiba. Aha öldü bir yerde bizim. Neyse avantajlı. Yunus bekle orada. Hadi Yunus. Yunus ah kalbim. Kalbim arkadaşlar kalbim.
Adam pısmış pısmış.
Pusmuş. Tısmış helal oğlum. Sky güzel oynuyor. Q at Q at. Ağlayalım bir güzel.
Arkadaşın da mı oyuna geldi? Arkadaşın da mı geldi?
Arkadaşım yok gelmedi.
Abi gel. Gel yanıma. Aa bende yokmuş.
Geldim.
Yok yok yok.
Spike sende değil bende galiba. Yok Sky'da neyse o Sky'da dursun. Bunu buraya atıyoruz.
Mesela aa böyle bir tek şey alınıyor.
Bunu da buraya atıyoruz, tamam mı? Gene ben aynı taktiğimi yapıyorum.
Böyle bir tek tabanca alınıyor ve bu alınıyor. Bir tek sniper alıyor.
Operatör müydü? Bizim takımda iki şey olması kötü oldu.
Bir tek sniper alabilirim, başka bir şey alamam.
Ben bunu bırakıyorum. Yani bunu hafif alıyorum.
Bir tek sniper yani bir tek.
Mecbur. Çünkü bizim takımda iki sniper olmamalı.
Abi elimdeki sniper göstereyim mi? Adam mı?
Göster bakayım. Yunus o tabancayı bana at bakayım, o tabancayı. Gel yanıma, o tabancayı at bana. At onu. Heh, helal.
Attım.
Helal bakayım. Aferin. Nerede o tabanca hani? Al o yerdeki tabancayı. Yerdekini al. Heh.
Hani yerdeki yok.
Tamam. Çekil şimdi izle oğlum. Yok yok aldım.
Yok cam bassam ona.
Temiz mi?
Bastım.
Arkaladı. Yunus ölme lan.
Abi ya işte öldüm. Son tek adam.
Gençler şu an ben alamam. Almamı beklemeyin.
Aldın. Ya son tek adam.
Yoksa. Yoksa gençler.
<laughs> Arkadaşın da mı oyunda?
Ay yok arkadaşım oyunda değil. Öldüm.
Adamın canı ama sıfır var ya.
Nasıl sıfır, emin misin?
Lan seni af.
Ah adam kafasını çıkarmıyor, çok sinirlendirdi. Rushlayayım, ölürsem de öleyim artık.
Abi.
Hes. Bu neydi böyle ya benim main?
Amin gamin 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 time.
Öldürdük. Şerifimiz var, o güzel oldu. Gel bakalım Yunus, gene A gidelim. Spike sende mi?
Abi orada dur, orada dur. Sana spike açacağım.
Spike aldın mı?
Spike açacağım sana, dur.
Gençler kuru yemiş yedim, şu an ağzımda hala badem var. O kör olduk.
Abi.
Gel. Tamam, helal. Kaydımız gene devam ediyor değil mi? Ediyor, nice. Çok kötü gözüküyorum lan kameramda. Tamam, şimdi iyiyimdir inş. Şöyle azıcık sola uçalım, böyle dik kalalım. Dikken oynayamayabilirim iş. İyi oynarım. Eyvah Yunus. Yunusko.
Tek attı, tek attı.
Nasıl tek attı?
O beni oldu mu? O bana vurdu.
Ah be. Ölmeyin. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Kameram. Güzel misin? Bakalım bak böyle güzelsin. Daha kıpırdama kameram. Arkadaşlar şu an başka ekranları görüyorsunuz ama kameram beni çekmiyor.
Gel abi sana bombayı açacağım, gel.
Heh. Gel abi, gel gel buradayım.
Neredesin?
Bunu alalım. Bir tane de bunu alalım. Kalan geç sen. 5 kill'imiz var. Nice. Tamam, ben ultimi atıyorum. Şimdi bir taktik yapacağım.
Yine bana tek attıysa tek mum kurayım da oldu adam aldı be.
Şöyle yapacağım.
Abi niye orada duruyor?
Bekliyorum. Dünyayı bölüyorum Yunus. Hazır mısın?
Evet. Böldüm.
Dünya bölündü.
Peki ben geçebilir miyim?
Dünyayı böldüm. Gel geç.
Oo.
Sen Hasmion'un kardeşisin. Sana geçiş olur tabii ki. Öldüm.
Kaç kaç.
Güzel gözüküyorum.
Çıkmamı kuldum bile isterse.
18 mi? Helal lan. Bizim takımda bir AFK kötü oldu. Baksanıza Vandal çok güzel. Bu ama bu Vandal şeyde değil diye biliyorum. Battle Pass'te değil diye biliyorum. Hop alayım onu.
Neyse bomba başka birinde. Bomba başka birinde.
Tamam olsun, hiç sıkıntı değil. No problem. Benim main'im Phantom arkadaşlar.
Onlar prosuz.
Aslında görmüş olduğunuz üzere smoke ağırlıklı ve sersemletme ağırlıklı bir karakter. Kadrajdayız. Şöyle çift monitör olsa daha güzel görürüm de gençler. Çift monitör yok şu an. Ama yapabilirim. Direkt pitliyorum. Oo, orada gözükmeyeyim. Nasıl yedim?
Dünyayı böl dünyayı.
Ölemiyorum. Ah, kaç.
Dünyayı böl kaç.
Oradan bir şey görür müyüz? Gözüktürmedi. Öldük mü? Yunus kaç oradan. Tam GG, çok iğrenç kullandı ultisini.
Bir düşman kaldı.
Yunus sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Tamam.
Takip edeyim seni.
Takip et.
Bomba başka birinde gene.
Benim niye şeylerim bitmiyor?
Gel. Yere bak.
Yunus bekle, bak ne yapacağım.
Dünyayı böl.
Ay Yunus'un kafa GG.
O mu yapıyor?
<laughs> Ben ne yaptım?
Ana. Değer yapma ana. Abi çabuk yere bak, çabuk çabuk.
Bakıyorum.
Bak. Ben yaptım onu.
Ah! Çıkamıyorum. Dikkat et Yunus, kaybedebiliriz şu an, oyun oynuyoruz ama.
Zaten
Lan Yunus öldürdü sandım lan.
adamın elinde de bu varmış.
Neyse, bedava vandal alalım.
Çok kolay.
Hii, orada çok fena vandal skin'i vardı. Burada çıtırından bir ping mi var diyeceğim, yok.
Oh gel gel. Sniper alayım. Sniper bana biraz kötü gelir de. Bomba sendemiş.
Yeni bir tane bundan alalım.
Bomba sendemiş. Ama bombayı salmışlar.
Oğlum kamera bak, beni güzel göstereceksin. Çocuk adam, duydun mu? Hemen kameramızı tekrar ayarlayalım kardeşim.
A'ya git abi, A'ya.
Kusura bakmayın.
A'ya git, A'da bombayı kur.
Orada böyle problemler oluyor biliyor musunuz?
A'ya git, A'da bombayı kur.
Çok yedi, kaç oradan. Oradan çıkmayın. Çok zorlar. Çok zorlamaya gerek yok orayı. Zorlamaya gerek yok dedim.
60 canın kaldı abi.
Onun canı bir eminim.
Abi 60 canın kaldı.
Evet.
Pıstım ben, pıstım hepsi.
Helal. Neredeler?
Hareket ediyorum.
Kardeşim artık Valorant'a başladık yani gördüğünüz üzere. O ne lan, hepsi orada öyle.
Yanımda. Yanımda, benim yanımda. Çık adam.
Bir düşman kaldı.
Olduğumuz lazım.
Pusuyormuş.
Helal. Helal helal.
Sol şeydeki haritadan gördüm gençler.
Helal canı bir.
Wow, boğazımın altı ağrıyor gençler.
Gel bombayı atayım. Orada dur, bombayı açacağım.
Nedenini bilmiyorum ama. Dediğim gibi bu sezon çok güzel. Yeni karakteri çok beğenmedim aslında.
Al.
Birazcık daha güzel şeyler beklerdim ama Battle Pass dediğim gibi güzel ama ikinci en çok beğendiğim Battle Pass benim bundan bir önceki Battle Pass olabilir.
Videoyu kaç dakika bitireceksin ya?
Yunus, videoyu kaç dakika bitireceğim bilmiyorum ya.
Açılar lazer koşmak var mı?
Allah Allah Allah. Gene Şerif'le oradaki gibi bir vuruş yapabilir miyim? Yapma! Kaçtım.
Ay. Çıkmam birazdan doğru.
Uçsun bakalım o. Bak drone uçurdu. Dikkat et Yunus, ölme.
Ay işaretlediğim yer işaretlendi.
Çıkar kafanı öl. Çıkar kafanı öl mantık. Mantık budur reis. Öldürünüz onu. Teşekkür ederim. Ben bombayı kırıyorum. Düt dü dü dü. Amele. Öldük bu arada.
Öldürdüm. Öldürdüm.
Helal Yunus. Yunus gençler artık e-sporcu.
Ya öldüm mü abi?
E-sporcu.
Yo, ben niye seni göremiyorum? Nereye gittin?
Ben bombanın yanına geçsene Yunus.
Neredesin abi?
Ben bombanın yanına gidiyorum.
Öldüm ben.
Lan sen benim kardeşimi mi öldürürsün lan? Öldü.
O benim öldürdüğüm adam.
O buradan mı geliyor?
Kaç kaç. Öldün.
Edemedi GG. Edecek diye bir an çok korktum valla.
Be.
Edemedi Allah'tan. Hop onu siz alın. Hemen hemen operatör çek. 1 2 3 hop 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 demeyin. İzliyorsunuz. Sadece izle. Kendimi durduramıyorum arkadaşlar. Bu ne? Ben onu anlamadım.
Videoyu artık bitir.
Bitireceğim bitireceğim. Sen de artık etme arkadaşlar. Yunus benimle video çekmek istemiyor. Bu arada Yunus senin de kanalın var değil mi?
Evet, bir tane videom ama.
Evet bakın tam buradan ya da şuradan bir yerden abone olabilirsiniz.
Onun için beni kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet Yunus'un kanalında 550 bin abone olacak değil mi?
Hayır, ben 5000 abone.
Oo.
5000.
Yunus 8 abone gençler.
Kaç kişilermiş bilmiyorum ki.
O sniper da benden vs atıyor.
La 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 la. Yandan yedim bulasından. Benim yanımdaydı ama. Benim.
Seni park edemedim yanlışlıkla ya.
Olsun olsun, hiç sıkıntı değil. Operatörü kaybetmeye niyetim yok.
Ama öldüm. Ama öldüm. Ne? Vali biz kazanacağız he. Kazanacağız. Vali kazanacağız.
Bıçak atacağım diye öldüm. Pi alırsınız ama. Bir zahmet alın. Neyse operatör gitti ama sıkıntı yok. Alın onu. Helal. Helal. O benim olabilir mi reis? O benim olabilir mi?
Atayım. Bekle atayım.
Gerek kalmadı ya.
Al.
Orada terbiyesizlik yaptı ama o ayıp etti. Ben reis, eğer videomu izliyorsan ayıp ettin. Hemen kameramızı birazcık daha aşağı çekiyoruz.
Bak dediğim seni.
Birazcık daha rahat oturuyoruz. Gel Yunus.
Abi. En sevdiğin karakteri sen alıyorsun.
Bir şey yazıyorlar mı chat'e? Yazmıyorlar herhalde.
Ahmet'in Paket. Ali oyunda kuyruğunun senin kuyruğun gibi takip ediyor.
Sen benim kuyruğun gibi takip et beni. Çıkma Yunus, çıkma. Bekle. Çıkma dur sakın. Ha, aynen onu at.
Adam öldürsün diyor onu.
O ne lan öyle, hepsi orada.
Oğlum öldü. Ölme.
Impossible bir şey.
Spike A'da düştü.
Ben nasıl öldüm lan?
Onun adam sana çünkü ultisini attı çarpı.
Yunus sesim geliyor mu?
Çarpıya basayım mı abi?
Sesim geliyor mu?
Evet geliyor.
Gençler gene bir sorun oldu herhalde. Bakın bu bıçak yanılmıyorsam Battle Pass'ti ama bu sezonun değil. Bu karambit çok güzel ama bu yeni Asil 2.0 karambiti daha güzel.
Kaç kaç. Çasamazsan.
Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere Valorant yorumluyoruz görmüş olduğunuz üzere.
Çasamazsan.
O ne lan öyle? Bunun ben şu aralar çok Phantom kullanmıyorum. Ya operatör. Ya ben Şerif çok kullanıyorum. Şerif. Şerif benim yeni main'im bile olabilir artık. Çok fazla Şerif kullanıyorum. Yani Vandal arkadaş bu ama bu kötü.
Arkadaşın oyunda mı?
Bu kötü bir silah desen ya.
Aşağı aşağı adamlar dövün ya.
Ben oyunu İngilizce yapacaktım da unuttum ya gençler.
En sevdiğin sniper lengini sen.
Bunu izleyelim. Operatörüm almış benim garibim.
Çanta yolda.
Beklet onu kankam, beklet.
Sakımını attı.
Oha! Bıçak at bıçağını. Yap şovunu. Yap şovunu. Yap şovunu. Yap şovunu oğlum, ölmeden. Hayır öyle ölürsen ayıp ettin. Yap şovunu bize.
Öyle uçan var ki.
Şovunu yapamadı arkadaşlar. Şov yapamıyor. Şovsuz diyebilir miyiz?
E böyle şey basılarak tabii yapmaz.
Şovsuz.
Önce son tur.
Gömün lan.
Al abi oldu dur.
Bu şerif almadan olmaz biliyor musunuz?
Oldu dur, oldu dur, oldu dur.
Doldum doldum doldum.
Al.
Ondan ben takas yapayım mı?
Ay neyse.
Verir misin takasa? Al takasını. Kabul et.
Sniper aldım. Bir kere sniper'la oynayayım abi. Bir kere.
İşte. Görüyor musunuz? Çok güzel. Yo, çaktırmayın.
Bir kere sniper'la oynuyorum.
Ben de yokken kötü dedim. Aslında güzeldi. Kaçtım. <laughs> O ne biçim bir tepkiydi ya. Kaç. Kaçtık, canı yok. Tamam, onun canı bir. O Reyna olabilir mi? Reyna değil.
Hadi adam görüyor biraz.
Phantom benim yeni main'im.
Adam görünmüyor bu deli.
Phantom sen benim yeni main'imsin.
Alayım. Aldım deliyi. Düşman arkalık yemeği. Please arkalık please. Herkes
Benim yeni main silahım arkadaşlar Phantom. Desenli desensiz.
Spike planted. Kaçıyorum abi.
Dünyayı böldüm.
Sen attın onu. Bölmeseydin, adam gelince bölseydin.
Boşver, adam gelirse direkt öldüreceğiz.
Aa, oraya bomba kuruyor.
Onu oraya kim attı lan öyle?
Ben atmadım. Bir tane adam atmıştım. Ay ölme.
Ben ölmüyorum.
Sakın ölmem de.
Yunus koş Yunus. Lan nasıl edersin sen? Sen nasıl edersin? Evet gençler, kayıt kapandı. Bir saniye ya. Hemen şöyle bakalım bir. Tamam. Evet gençler, kayıt kapandı. Bir önceki el şu an o kaydı düzelttim. Videonun sonuna geldik. 13'e 11 bitti maç. 13'e 11. 13'e 11 maçımız bitti gençler. Şimdi size son kez savaş biletini de göstereceğim. Ajanlardan da ne geliyormuş bana kontratımızdan? Bu geliyormuş bedava. Tamam, o da olur. Hiç sıkıntı değil. Gençler bakın, savaş biletinde böyle bir gast var. Böyle bu kubik kurbağa çoğu şey ama mesela suvari seti de güzel. Suvari seti hatta çok güzel. Ben Bucky'yi hiç kullanmam ama eğer alırsam belki kullanırım. Böyle bir olmadı spreyimiz var. Benim en çok beğendiğim anahtarlık şu. Nerede? Bakın bu. İletişim uzmanı Uğur'u. Ve gençler son olarak burada Prizma Odin, Kurbağa Spectre, Operatör var ve Prizma 2 baltamız var. Kapanışta da işte rastgele böyle böyle şeyler var. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Eğer 3000 abone olursak belki savaş biletini alabilirim. Tabi isterseniz bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Bay bay.